Merhaba arkadaşlar. Survivor 2025'te 12. eleme haftasına girildi. 12. haftaya kadar oluşan performans sıralamasını sizler için hazırladım. Performans sıralaması bu yıl uygulanan puan sistemine göre hazırlanmıştır. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Listemizin son sırasında eksi 21 puanla Batuhan Gökgöz bulunuyor. 23. sırada mavi takımdan Tuğba eksi 11 puanla yer alıyor. 22. sırada eksi 10 puanı bulunan Efecan bulunuyor. 21. sırada eksi 9 puanı bulunan Meryem'i görüyoruz. 20. sırada ise eksi 8 puanlı Doğuş yer alıyor. 19. sıraya geldiğimizde eksi 6 puanlı Elif'i görüyoruz. 18. sırada ise yine eksi 6 puanı bulunan Yunus Emre yer alıyor. 17. sırada eksi 4 puanıyla Yağmur'u görüyoruz. 16. sıraya geldiğimizde eksi 3 puanlı Volkan yer alıyor. 15. sırada ise eksi 1 puanı bulunan Sedat yer alıyor. 14. sırada 0 puanı olan Aycan bulunuyor. 13. sırada ise 0 puanlı başka bir isim Asena yer alıyor. 12. sırada 1 puanlı Sevgi bulunuyor. 11. sıraya geldiğimizde 2 puanlı Pınar'ı görüyoruz. 10. sırada yine 2 puanı bulunan başka bir isim Dilşah yer alıyor. 9. sırada 3 puanlı Poyraz'ı görüyoruz. 8. sırada ise 4 puanı bulunan Hikmet yer alıyor. 7. sırada 13 puanlı İsmail bulunuyor.
6. sıraya geldiğimizde şu an sakatlığı bulunan 23 puanlı Ayşe'yi görüyoruz. 5. sırada ise 23 puanlı başka bir isim Yusuf'u görüyoruz. 4. sırada ise 25 puanı bulunan Sema'yı görmekteyiz. İlk 3'e geldiğimizde 3. sırada 28 puanı bulunan Batuhan'ı görüyoruz. İkinci sırada bu sıra yükselişte olan 29 puanlı Adem bulunuyor. Listemizin zirvesinde ise rakiplerine karşı farkı giderek açan Almeda 38 puanıyla yer alıyor. Almeda'nın performansı gerçekten dillere şayan. Puan farkını giderek açıyor. Böyle giderse lig bitmeden şampiyonluğunu ilan edecek. Şaka bir tarafa, sizler ne düşünüyorsunuz? Almeda şampiyon olabilir mi? Görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.